Merhabalar arkadaşlar, kardan adamımızı kaldığımız yerden devam ediyoruz örmeye. Ee, daha önceki videomda kafa ve gövdesinin başlangıç kısmını anlatmıştım. Şimdi kafaya devam ediyoruz. Söylediğim gibi elli dörde kadar arttırdıktan sonra yedi sıra boyunca elli dört sık iğne ördük. Artırma ya da eksiltme yapmadan artık eksiltme kısmına geçebiliriz. elli dörte çıkmıştık. Şimdi tekrar kırk sekize inmek istiyorum. Bunun için de başlayalım örmeye. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane sık iğne örüyorum. Bir tane kesme işlemi yapıyorum. Bunu sıra başına kadar devam ettireceğim altı kez. Yani yedi tane tek öreceğim, bir tane kesme işlemi yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane örüyorum. Bir tane kesme işlemi yapıyorum. Tekrar iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane tek ördüm ve bir tane kesiyorum. Sıra başına kadar örelim. yedi tane ördüm, bir tane eksiltiyorum. Son eksiltme işlemini de yaptım. kırk sekiz sık iğneye ulaştım. Şimdi tekrar bu sırada bir altı eksiltme daha yapacağım. kırk ikiye düşeceğim. Ee, bunun için de bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane tek örüyorum. Bir tane kesiyorum. Şimdi sıra başına kadar yine altı tane tek sık iğne öreceğim ve bir tane kesme işlemi yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ördüm ve bir tane kesme yapıyorum.
Son kez altı tane tek ördüm ve bir tane kesme yaptım. kırk iki sık iğneye ulaştık. Geldik diğer sıramıza. Diğer sıramızda yine altı tane eksiltme yapacağım. otuz altı sık iğneye düşeceğim. Yine aynı şekilde öreceğim. beş tane tek, bir tane eksiltme yaparak sıra başına kadar altı kere tekrar edeceğim ve otuz altıya düşeceğim. Örelim hemen. bir, iki, üç, dört ve beş tane tek örüyorum. Bir tane kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane örüyorum. Bir tane kesiyorum. Sıra başına kadar beş ör, bir kesti devam ettireceğim. otuz altı sık iğneye ulaşacağım. Son kesmemi de yapıyorum ve otuz altı sık iğneye düşüyorum. Şimdi geldik diğer sıramıza. Yine aynı e, düzende devam edeceğim. Yine altı tane eksiltme yapıp otuz sık iğneye düşeceğim. E, bunun içinde bir, iki, üç, dört tane sık iğne öreceğim ve bir tane kesme yapacağım. Tekrar bir, iki, üç, dört tane öreceğim. Bir tane kesme yapacağım. Şimdi sıra başına kadar dört ör, bir kes yapacağız.
Sıramızı tamamladık. otuz sık iğneye düştük. Şimdiki sıramızda yirmi dört sık iğneye inmek istiyorum. Bunun için de üç tek bir tane kesme yapacağım. Ve yine altı tane tekrar edeceğim. yirmi dörde düşeceğiz. bir, iki, üç tane tek örüyorum. Bir tane kesme işlemi yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç tane tek örüyorum. Bir tane kesme işlemi yapıyorum. Sıra başına kadar örelim. üç tek, bir tane eksiltme. Şimdi son eksiltmemi de yaptım. yirmi dört sık iğneye ulaştım. Son, e, şöyle bakayım. Tekrar kesmeme gerek yok bence. Kafasını tamamladık. Yandaki ilmeğe batıyorum. Kaydırma ilmeğiyle kapattım. Bir tane zincirle de sıkıladım. E, burada dikiş payı bırakmadan keseceğim. Gövdesinde dikiş payı bırakırız. O yüzden kafamızı gördüğünüz gibi şu şekilde tamamladık. Ben de sizinle beraber ördüğüm için sayıları sizinle beraber oluşturuyorum. Ee, dediğim gibi bir görselden e, bakarak yaptığım için umarım sonunda hoş bir şey çıkacaktır. Ee, zaten e, video yayınlamadan önce tamamen bitireceğim ve kapak fotoğrafını atacağım. Ee, yani e, güzel bir şey olursa zaten sizin karşınıza çıkacak. Ee, güzel bir şey olmazsa zaten bu videoları göremeyeceksiniz. Şöyle yaptım. Elimde e, büyük göz olarak on dört numara gözüm var. Oradan hemen gözlerin yerlerini de belirleyelim. Kafayı biraz doldurdum ki gözlerin yerlerini belirlemek istiyorum. Şöyle takalım. Daha sonra da size sayısını da söyleyeceğim hemen. Şöyle. Burası iyi bence. Şuraya da burnu gelir. Evet, bir. Hemen sayalım. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir ile on ikinci sıra arasına bir, iki, üç, dört, beş. Arada beş tane sık iğne kalacak şekilde diğerini de takalım. Şuradan sayıyorum yine. bir, iki, üç, dört, beş. Şuradan altıncıyı biraz genişletelim. Gözleri çok ayrık olsun istemiyorum. Ama isterseniz birazcık daha da ayrık yapabilirsiniz. Şöyle bakıyorum. Şuraya burnunu geldiğini düşünürsek, şuraya da bir tane ağız çizgisi yaparsak bence yeri uygun. Arkadan kilitleyelim gözlerimizi. Biraz daha elyaf doldurup kafayı artık tamamlayabiliriz. En son kapatmadan önce zaten tekrar elyaf doldururuz. Şimdi bunu ben kenara alıyorum. Gövdeden devam ediyorum videomuza. Diğer kenarımızı alalım. Gövde kısmımızı alalım elimize. Ve şimdi orayı örmeye başlayalım. Bunu da ne yapmıştık? Yine elli dörde kadar artırmasını yaptık. sekiz, e, özür dilerim dokuz sıra boyunca e, elli dört sık iğnesini ördük. Şimdi geri kalan kısmını örelim. Yine ilkindeki gibi burada bir eksiltme yapacağım. kırk sekiz sık iğneye düşeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne ördüm ve bir tane kesme yapıyorum. Sıra başına kadar yedi tane öreceğim. Bir kesme yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane kesme yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane azaltıyorum. Sıraya başına kadar yedi ör. Bir kes yapalım.
Şimdi sıramızı tamamladık. kırk sekiz sık iğneye düştük. İki sıra boyunca artırma eksiltme yapmadan kırk sekiz sık iğne öreceğim. Her sık iğneye bir tane batarak iki sıra düz örüyorum yani. Hemen orayı da örelim beraber. İsterseniz videoyu biraz ileriye sarabilirsiniz, durdurabilirsiniz, hızlandırabilirsiniz. Ben örmeye devam edeceğim herhangi bir kesinti yapmadan. Benden daha hızlı örüyorsanız, ki ören, örenleriniz vardır eminim. E, kendiniz örüp hızlandırabilip buralara geçebilirsiniz. İlk sıramızı tamamladık. Bir sıra daha örelim hemen. Şuradan ipimizi biraz açalım.
Geldik diğer sıramıza. Burada da yine bir eksiltme yapacağım. altı tane sık iğne azaltmamız gerekiyor. Yani kırk iki sık iğneye düşeceğiz. Yine kafada olduğu gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne öreceğim. Bir tane kesme yapacağım. Aslında kesme işlemleri aynı. Aralarında e, sıra farklılıkları var. Düz örülen kısımları var. iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne ördüm. Bir tane kesme yapıyorum. Ve sıra başına kadar altı tane öreceğim. Bir kesme yapacağım. Sonuncu kesme işlemimizi yaptık. kırk iki sık iğneye ulaştık. Şimdi bir sıra artırma eksiltme yapmadan her e, sık iğneye bir tane batarak bir sıra düz örüyoruz. Yani bir sıra kırk iki sık iğne örüyorum. Başa kadar hemen örelim ve diğer sıramıza geçelim.
Sıramızı tamamladık. Şimdiki sırada otuz altı sık iğneye düşmek istiyorum. Bunun için de beş ör bir kes yapacağım. Yine altı kere tekrar edeceğim. bir, iki, üç, dört, beş tane örüyorum. Bir tane kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane örüyorum. Bir tane kesiyorum. Sıra başına kadar beş ör bir kesi tekrar edelim. Şimdi otuz altı sık iğneye düştük. Bir sıra yine düz öreceğiz. Yani otuz altı sık iğne öreceğiz. Artırma ya da eksiltme yapmadan her sık iğneye bir tane batarak sıramızı da tamamladık. Son iki sıramız kaldı zaten. Şimdiki sıramızda otuz sık iğneye düşeceğiz. Bunun için de dört ör, iki, üç, dört tane öreceğim ve bir tane kesme yapacağım. Sıra başına kadar dört ör bir kesme yapacağım. Ve böylelikle otuz sık iğneye düşeceğim. iki, üç, dört tane örüyorum, bir tane kesiyorum.
Son dört ör bir kesimi de yaptım. otuz sık iğneye ulaştım. Şimdi son sıramızı öreceğiz. yirmi dörde düşeceğiz ve gövdemizi de bitirmiş olacağız. Bunun için yine kafadaki gibi üç ör bir kes yapacağım. Yine sıra başına kadar tekrar edeceğim ve yirmi dörde ulaşacağım. üç tane sık iğne ördüm, bir tane kesme yaptım. iki, üç tane sık iğne örüyorum. Bir tane kesme yapıyorum. Bunu da buradan çıkaralım. Son kesmemizi de yapalım. yirmi dörde ulaştık. Gövdemizi de tamamladık. Bir yandakine batıyorum. Kaydırma yöntemiyle, yöntemiyle kapatıyorum. Bir tane de zincir çektim. Burada dikiş payı bırakarak kesiyorum artık ipliğimi. Gövdemizi de tamamlamış olduk. Bu videoda hem kafamızı hem gövdemizi tamamladık. Bu kısmı da elyafla sıkıca doldurursunuz siz zaten. Şu şekilde e, mini bir, aslında çok da minik değil, e, bir kardan adam örüyoruz. Şimdiki boyunu hemen söyleyeyim ben size. Şöyle yaklaşık on sekiz santim civarında ama bacakları da ve şapkası da olacak. E, şimdilik çalışmamız buraya kadar. Siz buraya kadarki olan kısmı örün. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin.